Erdem Oyunda Kalın'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft mimari ev oyunu oynayacağız. Şurada bir koyun geldi. Evet, evet. Evet, yanımda Yiğit Alp var.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, yanımda Yiğit Alp var yalnız. Şey, e, ikimiz aynı yere giremedik. Merhaba Yiğit Alp.
Merhaba.
Evet. En son buraya bir şey yaparken gitmişim, burayı yakmışım. Fark etmedim. Kötü oldu. Biraz bayağı bir maden kazdım. Ha, bu arada kardeşimle yapacaktım ben. Yalnız kardeşimin işi olduğundan gelemedi yani. Bu arada akşam olmuş. Şurada uyuyalım. Evet. Evet, madenimize giriş yapalım. Yanımda Yiğit Alp'le birlikte yapacaktık. Uğraştım uğraştım.
Ama seslerimiz karışır diye vazgeçtik.
Bir de uğraşıyordu. Yani uğraştık ama ikimiz aynı yere giremedik. Bir de bunları bayağı.
Bir de arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Evet. Ee,
Adı Minecraft Delisi.
ve biraz tek Minecraft çekme bence. Yani Minecraft
Hayır, yavaş yavaş yani yirmi, ben kanalımda da bazı bir tane videoda söylemiştim. yirmi beş abone, her yirmi beş abonede yeni bir oyun yapacağım. Yani Minecraft benim için yavaş yavaş eskiyecek.
ama öyle olmaz da mesela yirmi beş demeyelim de on on beş falan olsun. Daha yeni yapalım.
Ya o da olabilir ama yani
İlk baş on beş olsun, sonra otuz, kırk beş, elli.
ya da şöyle diyeyim. on ve on üstündeki aboneler de diyebilirim aslında. on ve onun üstünde abonemiz olunca kanalımızın
Bir de şu arkadaşına abone olunca onun arkadaşı arkadaşı öyle gidiyor.
e, benim arkadaşlarım abone olacaktı ama kanalımın ad, benim kanalım gözükmemiş. Ben onlara kanalımın adını yazdım, bir kağıda verdim. E, bir tanesine de lütfen abone ol diye yazdım, verdim. E, ama kanalımı bulamamışlar. Hepsi büyük ihtimalle. Doğrusu iki tanesi bana söyledi ama.
Benim ark Benim arkadaş bakmış bakmış bir baktı. Ben de tabii orada video çekiyordum. Hele birinci bölümü. Evet, birinci ya da ikinci bölümde arkadaşım Yağız'a çekmiştim. Onu da bilirsiniz.
Onun da kanalı var. Ona da abone olun. Şey ona çekiyorduk. Bir baktım. Hmm, gitmiş benim abone olduğum, yani benim videolarımı bulmuş. Gitti abone oldu sağ olsun.
Onun arkadaşı da.
Evet, onun arkadaşı da abone oldu. Öyle öyle gider.
Arkadaşlar bu arada televizyon sesi gelebilir.
Evet, belki duyarsınız. İçeride parti var.
<laughs> Televizyon partisi.
Evet. Evet, şimdi en sonki evimizi. Ha, bu arada buraya. Bakın buraya şey yaptım. En altına diamond koydum. Onları kazmayacağım. Onlar öyle kalacak.
üç dakika olmuş.
Evet. Arkadaşımlar söyledi. Yani yeter. Domuz geber. Aha, en çok sevdiğim şey creeper.
Domuz, domuz öldür ama bence yeme.
Boom. Zaten.
Domuz öldür, yeme, at.
Bence.
Direkt.
Ben bir tane çöp kutusu yapacağım lavdan. Güzel oluyor. Bir tane bölümümde öyle bir kere eskiden çöp yapmıştım.
Öldürebilirsin.
İki vuruşta. Bir de enç basınca daha rahat oluyor. Seviyorum.
E, ha enişlik yap.
Hani ençlik yapılıyor ya. Biraz daha üstü.
Enç deyince anlamadım ya. <laughs> İkide bir okçu geliyor. Daha sabah ama
Aha, en çok sevdiğim şey. Böyle köyler. Şuradaki eve de gideceğim. Onun evini bir kere soymuştum.
köy mü buldun?
Evet. Zaten arkadaş da ilk başlayan Yağız. İlk baş başlatırken evin tam köyün yanında başlattı.
Ha benim bizim evdeki laptopta da e, başından dibinde sayılır. Bir, ka, bir kilometre ötesinde, yani oyuna göre bir kilometre ötesinde falan e, böyle köy var. Ama e, oyunda mesela bir şey yaptınız, e, şey olmuyor. Hmm, onu bir yere koyamıyorsunuz. Son zaman bir ara sildim yükledim olmadı. Bu arada Erdem hani e, Microsoft hesabı istiyordu ya, onu hallettik.
Hı.
Yaptık, babam şifreyi değiştirdi.
Hı.
Şifresini buldu. Şimdi şifreyi söyleyeceğim diyecektim de vazgeçtim.
Evet. Zaten videodayız.
Bu arada arkadaşlar video dışında daha çok, video hariç daha çok şeyden bahsettik.
Hı. Şimdi ilk ben videodan bahsedeyim. Ah, şurada köy.
Biraz aynen, biraz videodan bahsetsem.
Ben bir nokta sekiz nokta biri yüklemek istiyorum. Çalışıyorum, arkadaşlara söyledim ama biri de yük...
Ben Build yediyi yüklemiştim. Hatta sen de adını ama bulamadın.
Ya ben de. Şu an onu yükledim zaten. Şu an o var. Yani yazıdan da görürsün.
Ama yani önceden bulamamıştın.
Ha doğru.
Onu ben
Önceden bayağı aradık. Sonra buldum sonunda. Bu arada bir nokta beş nokta sıfır çıktı. Ben
bu arada Erdem yanlış yanlış hatırlamıyorsan e, şey bu kanal YouTube kanalı açma fikri benden çıkmıştı değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
ha ilk baş sen çıkardın.
İyi ki de çıkartmışız.
Evet. İyi oldu. Ya şimdi ben
Arkadaşlar bu arada ben az sonra Erdem videosunu bitirdikten sonra video çekeceğim. Onun için şu an ev yapıyorum.
ya,
<laughs> O video bitesiye kadar ben evimi bitirmiş olurum.
şu an yanıma kardeşim geldi ve sinirlendim.
Abim adamın asabını bozmak ki.
Şey, tabii öyle demiyoruz. Oo, bu madeni, aman maden diyorum, tarlalar. Ya en çok sevdiğim şey böyle oyuna başlarken böyle köylerin yanında başlaması. Bakar mısınız? Çok güzel.
Çok fazla yemek çıkıyor.
Evet, şu an göstersem belki daha iki e, e, neydi? Bak altmış dört altmış. Görünüyor. Şunu atlayacağım. Wow, bum.
Şu an arkadaşlar benim çektiğim videoda birinci kanalım bitti. Yani birinci katım bitti pardon yaptığım evde. Ben iki katlı yapacağım.
Nasıl üç katlı da yüksek. Ee, arkadaşlar ileriki zamanlarda bir tane uygulama var. Arkadaşım da biliyor. Yiğit abi zaten o yapmıştı uygulamayı hatırlıyorsam. Uygulama var. O uygulamadan şey
Değil mi? Ha, screen recorder mı diyorsun?
yok ya şeydi. Ee, e, neydi? Hani Minecraft'ta farklı alanı açıyordu. Hani heh, o şey işte onu e, oradan bazı yerler açarım.
Ha.
Onların yani öyle şeylerin aynısını belki yaparım sevdiklerini.
Ee, arkadaşlar bu arada onu hile olarak zannetmeyin.
Zaten sileceğiz. Sadece öyle göstermek için.
Sadece alan gösterme, yani kendimiz öyle alanlar yapamayız. Bu App Store'un e, Minecraft'ın yaptığı bir şey.
Güzel.
Yani hile olarak görmeyin bunu.
Evet. Ben de zaten bir on tane belki de vardı.
Biz yaparsak Minecraft ücretli olduğu için yaparız, hile yaparsak.
Hı. Zaten şey onlarda da böyle hile pek sayılanmaz ama şey yapmaya çalışsak da bizim yaptığımızı belki anlarsınız anlamazsınız bilmiyorum. Ee, şey biz öyle o kadar uğraşırız. Zaten neredeyse bir ay oldu kanalı açtığımız belki de. Ee, yani bir ayda belki de onu yapamayabiliriz. Yaparız da çok yaparsak. Ben sadece cumartesi pazar oynuyorum. Ara sıra e, ödevlerimi yapıyoruz.
Erdem sözünü kesiyorum ama e, bir, bu arada arkadaşlar benim kanalımda şunu söyler misiniz? Ben şunu bilmiyorum. E, video çekiyoruz ya. E, Söyleyeyim. Ha, video çekerken böyle farklı şarkılar falan nasıl konuluyor onu bilmiyorum. Erdem şu an biliyor olabilir. Aklıma daha yeni geldi ama Erdem bilmiyorsa lütfen e, kanalımda YouTube'da e, yorumlarıma bunu eklemeyi unutmayın.
Bu arada yalnız yalnız eklemesin çünkü şey e, yani YouTube'un bir uygulaması var. Başka mesela şey hani Burak var ya. He, onun kanalında da böyle mesela G T A beş oynarken o o böyle hani yani müzik açamıyor. Neden biliyor musun? Şey hani başkalarının müziğini kendisi oynatırmış gibi ondan o, o videoyu koymuyor. Yani bence söylemesin. Eğer söylese de yapma çünkü şey e, yaparsan e, YouTube kendiliğinden kaldırıyor e, senin çektiğin videoyu. Yani boşa boşuna gider. Ondan dolayı şarkı atma. Ya da istiyorsan şarkı kendin söyle.
Yo, ben çok video izledim. Hatta küfürlü videoları bile çıkartmıyor. Onu niye çıkartıyor bilmiyorum.
Mesela kendin söylersen, mesela sevdiğin bir şarkıyı kendin söyle. O zaman e, belki de yapabilir. Yani çıkartmamazlık yapmaz. Ama mesela biz küçük olduğumuzdan dolayı tabii ki e, videoyu böyle bizim videolarımızı kaldırmayabilirler. Çünkü on bir yaşındayız.
Ama bizim yaşımızı bilmiyorlar tabii ki.
on bir. Yani on buçuk on bir oluyor.
YouTube'u yapanlar, YouTube'u yapanlar. Erdem.
E, izlerse söyledik şimdi. İzlerlerse anlarlar.
Neyse tamam. Öyle. Öyle olsun. Hadi sen kuzenimsin, ondan öyle olsun.
Evet.
Yoksa
Şu an ne am yaptığını anlayamadım.
keşke görüntüyü kaydedebilsek ama e, ayrı bir pano gibi şeyler alınıyor.
Oluyor ama o onda da böyle başka arkadaşına mesela o görüntü yaptığında başka arkadaşın konuştuğunda onun e, konuşmasını da alıyor. Mesela köşede senin e, resmin oluyor. Böyle izlerlerken senin hareketine göre.
İşte yani öyle. En azından resim koysak bile olsaydı yani.
Güzel olur ya. Ha? Bu arada lav buldum.
Ama yani onu biz yapalım. Erdem sence şu an e, evi kaç katlı yapayım? İkinci katı bitmek üzere.
Bence üç. Bu arada kılıcım kısacası poh olmuş. Neredeyse bitti bitecek. Turuncuya dönüşmüş. Ay bitmez de daha.
Gücü bitmek üzere yani.
Evet. Doldurabiliyorsun. Oha, bütün yemekleri çaldım galiba. Bakarım üstten. Varsa biraz daha yiyecek. Bu arada Blender miydi? Yok. Ee, saçma sapan bir şey söyledim. Blender dermiş gibi Blender. Şey, bunların adı neydi ya?
Ben Bülent. Merhaba.
Bir yer buldum.
Aslında Erdem şey şöyle de yapabiliriz. Ee, böyle fotoğrafımızı koyabilsek yani o kenara. Böyle en komik, en saçma, en salakça fotoğraflarımızı koyarsak bence daha mantıklı olur. En azından bir anlamı olur <laughs> videonun.
Şu an bir tane zombi geldi ve benim arkadaşımı, yani e, adını da unuttum tabii.
Biliyorum.
Şuradaki var ya köylüler. Onların kapılarını kırmaya çalışıyor. Yani tabii ki öldürdüm.
Bence köylüleri koru.
Zaten şu an oradayım. Yani koruyor. Bir de eşyalarını çalıyor. Yani güzel yanı da bu. Aa, bebeklerini gördüm. Loy ne yapıyor burada? Şuna bak. Arkadaşlar şuna bakın. Dur bir şey attım. Ne yapıyorsun lan? Öldürmeyeceğim bunu. Aslında öldürürdüm ama küçük olduğundan dolayı öldürmüyorum. Acıyorum. Çok hayvan insan severim. Bak babası da burada duruyor eşek. Çocuğunu orada bırakıyor.
Erdem sen affedersin özürlü müsün?
Hayır.
Niye kendi kendine konuşmaya başladın?
Konuşmuyorum ki. Kendi kendime konuşmuyorum.
Kendi kendine her zaman yakın oynuyor.
Tamam kes.
Neyse. Zaten kestim ya.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Yok. Yov dedim. Bitti.